Yeni bölüm gerçekten aşırı keyifli bir bölümdü. Tam bir teori bölümü diyebiliriz aslında. Imu'nun Gorosei ve Tanrı'nın şövalyelerine nasıl güç verdiğini çözdük gibi. İncelemeye geçmeden önce yetmiş bin abone için gerçekten çok teşekkürler. Videolara yaptığınız yorumlar ve beğeniler beni gerçekten çok mutlu ediyor. Eğer benimle beraber bu yolculukta yer almak istiyor ve bölümleri kaçırmak istemiyorsan kanalıma abone olabilirsin. Dilerseniz daha fazla bekletmeden bölümün incelemesine başlayalım. Bölümün ismi Scopper Gaban. Bölümün ismi Roger'ın sol kolu Gaban'a adanmış. Sebebini zaten bölüm içerisinde anlayacaksınız. Bölümün ilk sayfasında geçen bölümün devamını görüyoruz. Gaban, Loki'nin anahtarını almak isteyen Luffy'ye almak için benimle dövüşmelisin demişti. Luffy Road'un elinden iniyor ve Gaban'la yüzleşmeye gidiyor. O vakit Zoro, Gaban'ın çocuğu olan Colon'un babam bir zamanlar Elbaf'ın kudretli savaşçıların bile ona karşı gelemediği bir korsandı lafını hatırlıyor. Luffy o vakit Gaban'a doğru uzanıyor. Lakin Gaban hızlı bir şekilde Luffy'yi atlatıyor. Hatta bunun ardından Gatling saldırısı gibi Gaban'ı yakalamaya çalışıyor. Ama yine Gaban hepsini atlatıyor. Farkındaysanız Luffy Gaban'a saldırmaya çalışmıyor. Anahtarı ondan çalmaya çalışıyor. Dolayısıyla ileride gerçekleşecek şeyleri görünce Luffy ne kadar güçsüz, böyle Yonko olmaz demek doğru olmaz. Senin derdin ne ihtiyar? Loki'ye gitmeliyim. Böylece ziyafete geri döneriz. Gaban ise o zaman bunu çal diyor ve Luffy bu teklifi kabul edip Gaban'a tekrar uzanıyor. Lakin Gaban, Gaban'la savaşma isteği olmayan Luffy'yi şaşırtacak bir şey yapıyor. Luffy atlatıyor ve anahtara sağlam bir silahlanma akisi basıyor. Ardından tüm gücüyle dev anahtarı Luffy'ye geçiriyor. Bu güçlü saldırıya karşı Luffy yerin dibine giriyor ama çok fazla hasar almıyor olacak ki hemen yerden kalkıyor. O vakit Gaban şunu söylüyor. Hasır şapkan güzelmiş. Kasktan daha çok yakışıyor değil mi? Luffy, Gaban bunu sorarken tekrar Gatling saldırısıyla anahtarı çalmaya çalışıyor. Hani o güçlü saldırı yedikten sonra bile amacı hala yaşlı bir adamla savaşmak değil, anahtarı çalmaya çalışmak. Luffy bunu yaparken Gaban'ın sorusuna cevap veriyor. Tabii ki de. Bu bana Shanks'ın emanet ettiği bir hazine. Gaban ise emanet ettiği mi? Bunu öylece sana vermedi mi? Ne kadar cimri bir adam diyor ve saldırıları atlatmaya devam ediyor. Ki burada Luffy şapkasından ikinci defa hazine olarak bahsediyor. Buggy'ye karşı da şapkasının bir hazine olduğunu söylemişti. Tabii ki de bunun tek sebebi Shanks'ın Luffy'ye bunu emanet etmesi. Cidden Luffy için Shanks çok çok ama çok değerli bir insan. Hatta burada Gaban Shanks'a cimri deyince bile ona cimri diyemezsin diyerek Gaban'a karşı çıkıyor. Zaten Loki'yi serbest bırakmak istemesinin sebebi de Shanks hakkında Loki'den bilgi almaktı. Gaban Luffy'ye çok konuşuyorsun diyor ve ağzına dev anahtarı sokuyor. Ardından anahtara tekme atarak Luffy'yi anahtarla beraber fırlatıyor. O vakit Gaban saçının altından çıkardığı iki baltayla bir saldırı yapmaya hazırlanıyor. Yaso Takeru yani Cesurların Ordusu adlı saldırısının ismini söylüyor.
Daha saldırı olmadan Luffy geleceği görerek ne kadar dehşet verici bir saldırı geleceğini anlıyor. Zoro ise Gaban harekete geçtikten sonra büyük bir saldırı geleceğini anlıyor. Buradaki ince nüans bu. Luffy geleceği görürken Zoro Gaban harekete geçince bunu hissediyor. Tıpkı Wano'daki çatı savaşında Zoro'ya yapılan gibi. Zoro Kaido'ya saldırmak için harekete geçmişti ve Big Mom savuştur Kaido diyerek uyarmıştı. Ki burada da Zoro aynı şekilde savuştur Luffy diyerek onu uyarıyor. Uyarmasında da haklıymış çünkü Gaban onlarca kesik yolladığı muhteşem yıkıcı bir saldırı yapıyor. Zoro bu noktada kaptanını korumak için araya giriyor ve Luffy'ye gelen kesiğe engel oluyor. Luffy ise bir tanesini savuşturuyor. O kadar büyük bir saldırı ki Quest Kalesi'nin kulesi yıkılıyor. E bunda ne var, klasik bir kule yıkılmış diyecek olabilirsiniz. Arkadaşlar bu devlerin kulesi. Bizimkiler bu kalenin merdivenlerinde bir karınca gibi gözüküyordu. Ki zaten yıkılan kulenin parçaları Elbaf'ın yeraltı katmanına düşüyor. Ve burada kulenin bir dağ kadar büyük olduğunu görüyoruz. Yani boşuna bu adama dağ yiyen demiyorlar. Gaban saldırıyı durduran Zoro'yu takdir ediyor. Zoro ve Luffy tarafı ise bu ciddi saldırının ardından ciddileşiyor. Hatta burada verdikleri poz Tanrı Vadisi'ne giriş yapan Rayleigh ile Roger'a çok benziyor. Zoro kralların hakisine saldırısını ekliyor. Luffy ise nihayet bembeyaz Nika formuna geçiyor. Eline de bir balta almış ama onun da rengi Luffy gibi beyaz olmuş. Gaban gözlüğünün üstünden bu forma bakıyor ve duyduğum o beyaz form diyor. Hatırlıyorsanız geçen bölüm incelemesinde Gaban'ın savaşma isteğinin Luffy'nin Nika formunu görmek için olduğunu söylemiştim. Kayıp yüzyılı dolayısıyla Joyboy ve onun Nika formunu bilen Gaban bu formu merak edip görmek istemiş olabilir. Ki Luffy ve Zoro tam Gaban'a saldıracakken pes ettim diyor. Yani evet, aslında Gaban'ın başından beri amacı Luffy'nin beyaz Nika formunu görmekmiş. Görünce hemen pes etti. Zoro ile Luffy devasa saldırılarını durduramadıkları için yere vuruyorlar. Bizimle dalga mı geçiyorsun ihtiyar? Sakin olun, sadece bir şakaydı. Anahtar sizindir. Bu konuşmalar olurken Rod, Gaban'ın Roger'ın sol kolu olduğunu bilmeyen Luffy'lere tam Gaban'ı tanıtacakken Gaban engel oluyor. Aceleci olma Rod. Bu adadan ayrılırken Elbaf hala güvenli bir yerse gelin ve beni görün diyor. Luffy komik bir şekilde Gaban'a hakaret edip seni görmeye gelmeyeceğiz diyor ve Gaban bir flashback yaşıyor. Shanks, o çocuğa hemencecik güvenebileceğimi mi düşünüyorsun? Shanks ise haklısın, istediğini yapabilirsin Gaban-san diyor. Gaban muhtemelen tahmin ettiğimiz gibi alev izli adamın ta kendisi ve Elbaf'taki olaylar bitince hem Luffy'lerle tanışmak, hem Tanrı Vadisi'ni anlatmak, hem de son kayıp kırmızı poneglifi söylemek için onları çağırmış olabilir. Ama bunları yapmadan önce Luffy'lerin One Piece'e gitme kudretinde olup olmadığını ölçmek istiyor gibi.
O çocuğa hemen güvenebileceğimi mi düşünüyorsun sorusunu bu yüzden Shanks'ı sormuş olmalı. Hemen kendini deşifre edip önemli şeyleri Luffy'ye anlatmak istemiyor gibi duruyor. Önce Hası Şapka tayfası kendini burada kanıtlamalı. Bence Eiichiro da bu olay örgüsünü böyle yazarak muhteşem bir iş çıkartıyor. Bu olaylardan sonra Walrus okuluna geçiyoruz. Okuldaki çocuklar garip bir kuş gördüğünü söylüyor ve bu sefer okulun yanındaki o garip kuşun bulunduğu yere geçiyoruz. Gunko ile Shamrock bandajlı kuştan iniyorlar. Geçtiğimiz bölümlerde Shamrock, Elbaf'ı dize getirmek için hassas noktaları olan çocuklardan başlamak istemişti. Bu yüzden de bir tane daha şövalyenin çağrılması gerektiğini söylemişti. Gunko bir tane daha şövalye çağırmak için yerde mühür oluşturuyor ve o alanda bir patlama meydana geliyor. Tıpkı bin yüz otuz dördüncü bölümdeki gibi. Sorun şu ki Shamrock'ları şu an Gunko gibi biri çağırmamış olmalı. Çünkü bu mührü kullanabilecek kişiler ileride de açıklanacağı gibi bir işaret veya damgaya sahip olmalı. Aynı şekilde biri çağırsaydı bir tane daha şövalye istemezlerdi. Dolayısıyla tıpkı Satürn gibi adaya yaklaşıp bir mühre ışınlanmış olabilirler. Peki nasıl tam olarak Kral Harold'ın taht odasına ışınlandılar? Yani koskoca Elbaf'ın içerisinde o odayı seçmeleri sizce de bir rastlantıdan fazlası değil mi? Yoksa geçtiğimiz incelemelerde dediğimiz gibi Kral Harold dünya hükümetine mi çalışıyor? Bunun cevabını birazdan öğreneceğiz. Bir anda iki tanrının şövalyesi Elbaf'ta beliriyor. Ne demek istediğini anladım. Oraya gidebilirim. Nereden başlayacağız? Ve Abyss nerede olacak? Muhtemelen bu ikili tam Elbaf'a gidin emri alırken teleportlanmış olmalı. Bahsedilen Abyss de Elbaf'a gideriz ama Abyss'i kim yaratacak anlamında kullanılmış. Yani Abyss denilen şey Gunko'nun oluşturduğu mühür. Tam emri alırken ışınlandıkları için Shepherd ailesinden Aziz Thomas kıyafetsiz bir şekilde ışınlanmış. Ki bu kişi Gorosei'lerden Shepherd Jupiter'la aynı aileyi paylaşıyor. Kolunda şüpheli bir işaret var. Buna ileride değineceğiz. Diğer şövalye Limo şövalyesinden Aziz Killingham. Muhtemelen mitik Zoan olan Kirin şeytan meyvesi yemiş biri. Kafasında tıpkı kutsal ejderler gibi balon var. Mızrağı da Poseidon'un mızrağına çok benziyor. İkisi de hazırlıksız bir şekilde ışınlandıkları için aralarından Somas Gunko'ya evimde ne yapıyorsun diye soruyor. Lakin sonrasında Elbaf'ta olduğunu fark ediyorlar. Bu ikiliyle beraber aslında dünya hükümetini kurmuş ve Aziz unvanıyla kutsal ejder olmuş yirmi aileden on iki tanesini öğrenmiş oluyoruz. Figarland, Nerona, Don Quixote, Manmayer, Rosford, Eitan Baron, Topman, Marcus, Jay Garcia, Shepet, Limoshev ve Nefertari ailesi. Ama Nefertari ailesi kutsal ejder olmayı reddetmişti. Bakalım kalan sekiz aile ne zaman tanıtılacak? Shamrock ikili geldikten sonra bir kişiyi çağırdığını ama neden ikisinin geldiğini soruyor. Çünkü senin dönmen gerekiyor kaptan. Üst kademeden gelen bir emir. Mary Joyce kritik bir süreçten geçiyor. Son Reverie'den beri durum değişti. Hemen oraya dönmen en iyisi olur Shamrock.
Ki bu sözlerle beraber Dragon ve Devrimci Ordusu'nun yapmış olduğu kutsal ejderleri aç bırakma planı ne kadar başarılı olmuş görebilirsiniz. Çünkü kutsal şövalyeler kutsal toprakta yaşanan anlaşmazlıklara aracılık eder. Dolayısıyla Shamrock Mary Joyce'e geri çağrılıyorsa tek sebebi kutsal ejderlerin açlık çekmesi. Zaten Somas Elbaf'a ışınlanırken bunu da konuşuyordu. Tanrıların aç kalmasına izin veremeyiz. İkili neden Elbaf'ta olduğunu Shamrock'a soruyorlar ama bunu sorarken muazzam ilginç bir şey söylüyorlar. Neden Elbaf'tasın? Harold'ın mezarını ziyaret etmek için mi? İşte bu Kral Harold'ın hain olduğunu bence yüzde doksan dokuz gösteriyor. Harold için söylenen hiçbir şey düşündüğümüz gibi doğru değil. Hatta bu söz geçmişte dediğim gibi Loki'nin bu konuda masum olduğunu gösteriyor. Shamrock off-screen bir şekilde çocukları kutsal topraklara kaçırma planından bahsediyor. Killingham sadece işaretlenmiş olanlar Abyss kapılarından geçebilir. Çocukları gemiyle taşımalıyız diyor. Gunko ise sanki Killingham götürebilirmiş de üşeniyormuş gibi ona sinirleniyor. Ki gerçekten üşengeç ve uykucu biri. Işınlandığı vakit uyuyakaldığından bahsediyordu ve konuşması sırasında da uyuyor. Burada bir cümleye dikkat çekmek istiyorum. Sadece işaretlenmiş olanlar Abyss kapılarından geçebilir. Abyss kapısını daha önce kullanan kişiler Gorosei ve Kutsal Şövalye gibi Imu'ya en yakın rütbedeki kişilerdi. Acaba bu güçleri elde etmek için Imu tarafından damgalanmış veya işaretlenmiş olabilirler mi? Çünkü denilene göre sadece işaretli olanlar Abyss mühründen geçebiliyormuş. Somar'ın kolundaki işarete bir bakın. Bu işaret Abyss mühründen geçen tüm kutsal şövalyelerde ve Gorosei'lerde olabilir. Böyle bir şey varsa yüksek ihtimalle bunu damgalayan kişi Imu'dur. Tüm bu şeytanların gücü gerçekten de onları damgalayan Imu'dan geliyor gibi. Tıpkı kölelerini damgalayan kutsal ejderler gibi. Bu arada Somaz'ın kolundaki işareti Jaya sezonu başlangıcında havadan düşen gemideki işarete benzetenler de var. Gerçekten tam olarak olmasa da kısmen benziyor. Eğer gerçekten bu simgeyle Somar'ın kolundaki işaret aynıysa geminin üstünde S T Bris yani Aziz Bris ismi yazması da mantıklı hale gelir. Bu Shepherd ailesinin simgesi olabilir. Yani burada iki ihtimal var. Shamrock bölümün en sonunda güçlerimizi birleştirerek bunu bir oyuna dönüştürebiliriz diyor ve şeytani bir şekilde sırıtıyor. Yani evet, çocukları muhtemelen Killingham'ın gücüyle kaçıracaklar gibi ve bunu da Tanrı Vadisi'ndeki tavşan avı gibi bir yarışma haline getirecekler. Tabii bu yarışma Gaba'nın çocuğu Kolon'a da dokunacaktır. Gaba'nın bu noktada ciddi bir savaşa girip şeytanların gücüyle çarpışacağını düşünüyorum. Elbaf tüm hızıyla devam ediyor. Eğer hiçbir bölümü kaçırmak istemiyorsan abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.